Merhaba, bu videonun konusu Japonların özellikleri. Japonlar saygılı, disiplinli, temiz, çalışkan özellikleriyle tanınırlar. Japonların bu ve diğer ortak özellikleri kültürel, toplumsal ve tarihsel bağlamda şekillenmiş birçok faktörden kaynaklanmaktadır. İşte bu özelliklerin bazıları. Japon kültürü saygı ve nezaket üzerine inşa edilmiştir. Bireyler birbirlerine karşı oldukça saygılıdır ve bu davranış sosyal etkileşimlerde önemli bir yer tutar. Yaş ve statü gibi faktörlere dayalı belirgin bir hiyerarşi vardır. Bu, iş yerinde ve sosyal ilişkilerde belirli kuralların uygulanmasını sağlar. Bireysellikten ziyade kolektif değerlere önem verirler. Toplumun yararını gözetmek bireysel ihtiyaçlardan üstündür. Japonlar iş ahlakı ve disiplin konularında oldukça ciddidir. Bu özellik Japonya'nın ekonomik başarısında önemli bir rol oynamıştır. Toplumsal normlara ve kurallara büyük önem verirler. Okuldan itibaren çocuklara kurallara uyma ve toplumsal sorumluluk bilinci aşılanır. Geleneksel değerleri modern yaşamda harmanlayarak sürdürmeyi başarmışlardır. Geleneksel festivaller ve ritüeller günlük yaşamın bir parçasıdır. Japonlar kişisel hijyenlerine büyük önem verirler. Kamu alanları çok temizdir. İnsanlar çevrelerine çöp atmamaya ve temiz tutmaya özen gösterirler. Okullarda çocuklara temizlik alışkanlıkları kazandırılır. Öğrenciler okulda temizlik yapma görevleri üstlenirler. Peki bu güzel özelliklerin sebepleri nelerdir? Tarihsel arka plana bakarsak eğer, Japonya uzun bir feodal dönem ve ardından Meiji Restorasyonu gibi önemli bir tarihsel olaylar yaşamıştır. Bu süreçler toplumun değerlerini ve normlarını şekillendirmiştir. Meiji Restorasyonunu bir sonraki videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir faktör coğrafi izolasyon. Uzun süre dış dünyadan izole kalması Japon kültürünün özgün bir biçimde gelişmesine olanak tanımıştır. Eğitim sistemi. Eğitim Japon toplumunda büyük bir öneme sahiptir. Disiplinli bir eğitim sistemi bireylerin toplumsal değerlere uygun şekilde yetişmesini destekler. Bu ortak özellikler Japon toplumunda yüksek bir sosyal uyum ve dayanışma sağlar. İnsanlar toplumun kurallarına uyma konusunda daha isteklidirler. Disiplinli çalışma ve kolektiflik Japonya'nın ekonomik büyümesine büyük katkıda bulunmuştur. Şirket kültürü bu değerler etrafında şekillenir. Gelenek ve modernite arasındaki denge Japon kültürünün zenginliğini artırır. Sanat, edebiyat ve diğer kültürel alanlar bu etkileşimle gelişir. Japonların ortak özellikleri sadece bireyler arası ilişkilerde değil, aynı zamanda ülkenin ekonomik ve kültürel yapısını da derinden etkileyen bir dinamiği yansıtır. Evet, bu videonun da sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.